Merhabalar herkese. Şimdi size kumaş yönünden, düz boy ipinden ve kalıbı kumaşımıza nasıl aktarıyoruz ondan bahsedeceğim. Elimde şöyle bir kumaşım var. İnterlok kumaş bu. Şöyle arkası ve önü aynı, ince, yani penye inceliğinde ama arka dokuma ve ön dokuma yüzeyi aynı. Bu kumaşlara interlok kumaş deniyor. Gecelik, şort, ev giyimi, iç giyimde falan kullanabilirsiniz. Kumaşımın enini ve boyunu nasıl anlıyorum? Önce ondan bahsedeyim. Kumaşım şöyle dokunduğumda çok esniyorsa burası enidir. Az esniyor ya da hiç esnemiyorsa burası boyudur. Bunu şurada normalde kumaşın kenarında bir katılık olur. Sodalı gibi bir yapısı olur. Serttir bu yapı. Oradan boyunu anlayabilirsiniz. Böyle uzun bir şekilde yerleştirdiğinizde o taraf boyudur. Veyahut burada iğne delikleri olur. Yani her kumaşta farklı farklı olur. Bakın mesela bunda iğne deliği yok. Böyle kolalı bir yapısı da yok. Bunu ben nereden anlayacağım? En basiti esnemesinden anlayacağım. Esnemeyen kısım, az esneyen kısım uzunluğu. Şöyle çok esneyen kısım enidir. Ve kumaşın deseninden, desen yönünden de anlayabilirim bunu. Şimdi gelelim kumaşta düz boy ipi nedir, nasıl bulunur? Şöyle yakından göstereyim hemen. Siz de yanınızda herhangi bir kumaş varsa ya da üzerinizdeki kıyafetten bile bakabilirsiniz. Şöyle upuzun dokuma yönü diyebiliriz arkadaşlar. Düz boy ipi kumaşın dokuma yönüdür. Bu uzunluğunda bulunur. Upuzun böyle uzar, yukarıya doğru gider böyle. Peki kumaşa düz boy ipliğine doğru aktarırken nasıl aktaracağım kalıbımı? Hemen şöyle açtım. Kumaşı her zaman boyuna kullanıyorum. Kesinlikle yetişsin diye kalıbımı böyle kenarına koymuyorum. Veyahut düz boy ipine dikkat etmeden işlem yapmıyorum. Bunlar çünkü paçalarda dönme yapar. Etek uçlarında dönme yapar. Giyildiğinde rahatsız eder. Hemen şöyle göstereyim. Bunlar benim dergiden çıkardığım kalıplar. Bu kol kalıbı. Bu reglan kollu bir sivet kalıbı aslında. Bu kol kalıbım. Bu bakıyorum hemen. Bu arka kalıbım, bu ön kalıbım. Arka ve ön kalıbı büyüklüğünden ayırt edebilirsiniz. Bakın yakadan da ayırt edebilirsiniz. Şuradan büyüklükten de koldan da ayırt edebilirsiniz. Arka her zaman daha büyüktür.
Şöyle göstereyim. Kol kalıbımda bakın bir çizgi var. Bu benim düz boy çizgim. Sergiden kalıbı aktarırken bu çizgileri de çıkartıyorduk. Şimdi düz boy çizgimin doğrultusunda kalıbı kumaşa nasıl yerleştiriyorum size onu göstereceğim. Hemen bir yer belirledim. Şöyle kenara yaklaşıyorum kumaşı ziyan etmemek adına. Şöyle aşağıya da. Çok sıfırlamıyorum çünkü buraya katlama payı vereceğiz kol için. Şuralara da dikiş payı vereceğiz. Şöyle getirdim, tamam mı? Şimdi bu çizginin amacı bir yerden sabitlemem gerekiyor. Burada iğnem kalmamış ama şunu şöyle koyayım. Burası sabit kalacak. Ölçüyorum şimdi. Bu uzunluk sıfıra getirdim. Kenara 14 santim olarak belirledim. Şöyle 14 santim çıktı kenara. Şimdi ufak ufak geliyorum ve hepsini aynı uzunlukta mı onu kontrol ediyorum. Bak mesela bu 15 santime 14,5 kadar çıktı. Hemen bunu yarım santim kaydırıyorum şöyle. Eşitledim. Şimdi tam çıktı, yukarıyla aynı. Evet, bu da tam çıktı şimdi. Şu an ben kenara aynı ölçüde eşitleyerek bu düz boy ipimi kol kalıbımı yerleştirmiş oldum. Bu artık kesime hazır. Diktiğim zaman dönme, yamulma hiçbir şey olmayacak. Muntazam bir dikişimiz olacak. Kol kalıbını kumaşa aktarırken her zaman böyle tek kattan aktarıyorum. Bunu kesinlikle unutmayalım. Çünkü kolun önü ve arkası hiçbir zaman eşit olmaz. Şimdi arka ve ön bedeni kumaşa yerleştirirken nelere dikkat ediyorum ondan bahsedeceğim. Öncelikle kalıbıma bakıyorum. Şöyle yarım yarım yansımasını yapmam gerekiyor bu şekilde. Biri arka, biri ön çünkü bunun. Şöyle kumaşımı gene boyuna olacak şekilde şöyle ikiye katlıyorum. Burada düz boy ipine nasıl dikkat edebilirsiniz? Eğer benim düz boy ipim bu tarz kalıplarda bedenimin ortası düz boy ipimdir. Onu da hemen şöyle oranlıyorum. Yine kenardan şöyle aynı oranları bularak mesela bu 34 geldi. Yukarıyı da şöyle 34'e denk getirerek ben şu anda zaten düz boy ipine uymuşum. 34'e denk getirerek direkt böyle bunu katlama çizgisini katlama yerine denk getiriyorum, dengeliyorum. Şuraya etek ucu katlama payını fazla vererek kesimimi yapıyorum. Düz boy ipim de bu olmuş oluyor. Eğer ki sizin kumaşınızda böyle bir yan yoksa size pratik bir şey söyleyeyim hemen.
Kumaşınız desenliyse eğer, bakın bu zaten ölçülenmiş bir kumaş biliyorsunuz, düz boy ip doğrultusunda eşitledim. Hemen göstereyim. Mesela fillerime bakın, pembe filime. Bakın burada pembe filimin kalbi var. Hemen kalbinin yanından katlamışım. Pembe filin kalbinin yanından, pembe filin kalbinin yanından katlamışım. Yani kumaşınızın desenine bakarak da düz boy ipi doğrultusunu bulabilirsiniz. Yani aynı desenlerde, yani kalbin tam ortasından da katlayabilirsiniz şöyle. Hepsinden kalbin tam ortasından katlarsanız şu şekilde böyle uzun bir doğrultuda düz boy ipine uygun katlamış olursunuz. Mutlaka ve mutlaka düz boy ipine uyarak kesim yapalım. Bu konu çok çok önemli arkadaşlar. Giyiminizin güzel olmasını, kullanışlı ve uzun ömürlü olmasını istiyorsanız düz boy ipine dikkat etmelisiniz. Aksi takdirde eteklerde dönme, paçalarda dönme yaşarsınız. Veyahut bunu böyle değil de boyuna değil de enine yatırdığınız takdirde kumaşım az gitsin veya o şekilde yetiyor diye düşünerek böyle yatırdığınızda, mesela atıyorum bu bir eşofman kalıbı olsun. Ne olacak biliyor musunuz? Siz o eşofmanla oturduğunuzda en kısmı daha çok esneyeceği için siz boydan yapmadınız ya, hani enine yatırdınız böyle uzun bir şekilde. En kısmı oturduğunuzda totonuz da genişleme olacak. Popo izi çıkacak. Mesela dizlerinizde diz olacak. Yani esnemeler meydana gelecek. Yaptığınız iş çöp olacak. Bunlarda da yine dönme yaşanacak eğer bu şekilde enine çalışırsanız. Yani her zaman pantolon olsun, böyle sweatshirt, tişört olsun, hep her şeyi boyuna, boyuna çalışmalıyız. Eni sarkar arkadaşlar. Her zaman eni şeyini değiştirir, böyle duruşunu değiştirir ama boy esnemediği için hiçbir sarkma, hiçbir diz, hiçbir toto çıkıntısı oluşturmaz. Lütfen kumaşın enine boyuna dikkat ederek çalışalım ve düz boy ipliğini kesinlikle dikkat edelim.